Tekke.
Tekke köyü bir Rum köyü. Burası e, gördüğünüz kilise. Kilisenin papazının bu yarımadada ileride eğer bir gün olursa e, papazın bağının bulunduğu yerden çok tabi bu yarımada o dönemler doğrudan doğruya üzüm, Karaburun Sultaniyesi diye meşhur bir üzüm ve bu papazın yapmış olduğu e, şaraplar Vatikan'a
Burada da mı var?
Oo,
gidiyor. Yani çok özeldir zaten e, bu bölgenin şeyi.
popüler.
Mübadele ile birlikte buradaki bütün Rumları e, gönderdiler. E, o gidişten sonra herkes geri döneceğini düşünerek evinin kapısını kapadı. Kabı, kaşı, kaşığı, e, yatağı, yorganı, her şey burada kaldı. Onlar gittikten sonra e, bizimkiler çatı da dahil, kapı da dahil, içindeki eşyalar da dahil aldılar. En son hadisede e, buranın taşlarını sökerek sattılar e, binalara. Bu biraz şu alt tarafta mezarlığı Rumların. E, o karşı gördüğümüz tepede de şey var. Burada yüz küsür tane ev var. Yani yüz küsür hane. Çok zengin bir de, e, köy. Sonra bir şaya oldu. E, şu anda da işte bu kilisenin üzerinde altın çan varmış. Altın çanı e, giderken sökmüşler. Burada bir yere gömmüşler. İşte bir kuyuya atmışlar e, gibi söylentilerden dolayı kilisenin her tarafını dinamitlediler, bombaladılar. Ondan sonra işte gördüğümüz şey kaldı. E, halbuki eğer o dursaydı gerçekten gerçekten Rumların biz e, şeyini e, ne derler, elindeki o parayı e, ve hepsini alabilirdik.
Cehalet. Altın yumurtlayan tavuğu kesmişler yani.
Ama kestiler. Yani öyle şey oldu. Karşı taraftaki köy e, Hacılar Köyü.
Adamı hastaneye götürüyorlar. Acil acil şeye.
Orası bir Müslüman köyü.
Film çekecekler yaptı.
Bu Çatalkaya
O arada
İsminden de belli olacağı üzere.
Köyü geldiğimiz, evet, Çatalkaya Köyü.
altı saat millet
Bunlar varken Rumların, bir Rumlar burada Tekke Köyü'nde, Hacılar Köyü'nde de Türk Müslümanların bulunduğu şey.
Eşyaları toplatmış
Sonradan gelip yerleştirildi. Yörükleri getirdiler. Toroslardan geldi. Oraya yerleştirdiler. Ee, Şeyini buranın halkı o şekilde gelişti. Yani bunun buranın tarihi çok eski bir yer. Geçenlerde, geçen seneydi işte Başpiskos İstanbul'dan geldi. Bu kiliseyi ziyaret edip yeniden onarabilir miyiz diye. Yukarıda Mavi Keçi var, butik otel. Buraya kadar enemediler. Oradan fotoğraflarını falan çektiler. Sonra gittiler. Yani şey bu. Yani bu dram aslında, o mübadele bir dram. Buradan gidenleri orada kabul etmediler.
Evet.
Oradan gelenler de biz kabul etmedik. Ee, göçmen dedik onlara.
Muhacir.
Muhacir dedik.
Muhacir dedik.
Evet, göçmen dedik, muhacir dedik. Gavur dedik. Buradan gidenlere de orada şey barbar Türksün dediler. Ondan sonra kabul etmediler. Gidenler de mutsuz, gelenler de mutsuzdu.
Gelenler de
Evet.
Evet.
Biz de mutsuzuz hocam.
El birliğiyle herkesi mutsuz et.
<laughs>
Evet. Öyle oldu.
Evet.